Evet, doğru.
Mama,
Hayır, orası değil.
Mama.
Hı hı, orası. Tamam. Taktım. Başka? Başka bir tane daha getir. Tamam, doğru oldu o. O o kadar takılıyor. Çok takılmıyor. Getir bana. Tamam. Oradan bir tane daha getir. Evet. O nereye? Pembe nereye? Evet. Evet, doğru. Tamam. Başka?
Anne.
Hı, mor nereye? Evet. Doğru.
Anne.
Heh.
De.
Mavi nereye? Mavi. Mavi. Evet. Hı, düzel. Tamam. Sarı nereyeymiş? Hı-hı. Evet. Aferin. Hı. Mor nereye? Evet. Doğru. Hayır, doğru orası. Tak. Tamam. Sarıları da getir. Hı.
Anne.
Hı hı. Hı hı. Aferin. Tamam. Aferin.
De.
Çok güzel oldu.